Şeyma Subaşı ve Brezilyalı model sevgilisi Marlon Teixeira hakkında bir süredir sosyal medyada dolaşan ayrılık söylentileri beklenmedik bir gelişmeyle sona erdi. Birlikte uzun zamandır herhangi bir paylaşım yapmamış olmaları, ikilinin ilişkisini bitirdiği yönünde çeşitli iddialara yol açmıştı. Ancak Subaşı'nın Instagram'da paylaştığı son gönderiye gelen dikkat çekici bir yorum, bu söylentilere açıklık getirdi. Subaşı, uzun süredir Teixeira ile birlikteydi. Aralarındaki ilişki zaman zaman gündeme gelirken, son dönemlerde ikilinin sosyal medya üzerinden herhangi bir etkileşimde bulunmaması, ayrıldıkları yönündeki dedikoduların çoğalmasına neden oldu. Ancak Teixeira'nın yaptığı küçük ama anlamlı bir hareket, tüm bu söylentileri adeta susturdu. Subaşı'nın son paylaşımına yorum yapan Brezilyalı model, bir emoji ile varlığını hatırlattı. Subaşı ise bu yoruma sessiz kalmadı. Bu gelişme, çiftin hala birlikte olduğunun güçlü bir işareti olarak yorumlandı. Daha önce Subaşı, kendi programında yaptığı bir açıklamada hayatındaki kişinin ruhunun eşi olduğunu söyleyerek, "Hayatımda biri var ki hayatımın sonuna kadar tutunacağım. Evlilik şu an gündemimde değil, çünkü ruhum zaten onunla evli. Onu sevdikçe kendimi de daha çok seviyorum. Sanki kendime bakıyor gibi hissediyorum" ifadelerini kullanmıştı. Bir süredir İstanbul'da bulunan ve Marlon Teixeira ile birlikte görünmeyen Subaşı'nın bu sessizliği ayrılık ihtimallerini kuvvetlendirmişti. Fakat sosyal medyada yaşanan bu son etkileşim tüm bu iddiaların gerçek dışı olduğunu gözler önüne serdi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.